Evet arkadaşlar, donma noktası farkıyla etil alkolün ayrılması, ayrılmak demesek bile etil alkolce zenginleştirme hadisesi. Bu ev yapımı bir malzeme. Gördüğünüz gibi derin dondurucudan yeni çıkarttım. Şurada görmüş olduğunuz gibi bakın şu etil alkolce zengin olan kısım. Suyun donma noktası sıfır santigrat derece, etil alkolün donma noktası eksi yüz on dört nokta bir santigrat derece. Yani su donuk vaziyetteyken etil alkol sıvı fazda. Bu farktan yararlanarak etil alkolü ayıracağız. Tabi etil alkol yüzde yüz saf olarak gelmeyecek. Bir miktar suyu da sürükleyecek yanında. Zaten amaç burada yüzde yüz saflıkta etil alkol elde etmek değil, etil alkolü zenginleştirmek. Ya tabi bunu dondururken şöyle bir şey yapmak lazım. Dik olarak dondurmak lazım. Ona göre uygun şişelere koymak lazım. Yatık olarak yaptığınız zaman e, kapağa doğru geldiği için sıvı e, genleşmeden dolayı açarken biraz riskli oluyor. Şimdi lavaboda açacağım. Açtıktan sonra şu kavanoz, kavanozumuza ters kapatacağız bunu. Şöyle bir de destek alsın. Ve etil alkolümüz yer çekiminin de etkisiyle yavaş yavaş aşağıdaki kavanozda birikirken, tabi renkli olan kısım da muhtemelen inecek aşağıya. Üst kısımda bembeyaz su kristalleri kalacak. Şu anda yapacağımız beklemek. Olayın teorisi şu arkadaşlar. Fiziksel ayırma yöntemi. Her maddenin ayırt edici özellikleri var. Donma noktası, kaynama noktası gibi özellikler her saf maddenin, bakın saf maddelerin ayırt edici özellikleridir. Burada etil alkolün konteynerde etil alkol su karışımı var. Yani bu ev yapımı bir şaraptı. Ee, ve yüzde on iki miktarında, yani öyle olduğunu varsayıyoruz. yüzde on iki miktarında etil alkol var. Etil alkolün donma noktası, saf etil alkolün donma noktası eksi yüz on dört nokta bir santigrat derecede. Suyun donma noktası sıfır santigrat derecede. Ee, derin dondurucumuzun sıcaklığı eksi yirmi dört diye biliyorum. Şimdi eksi yirmi dört saat boyunca bekledi ve bunun sıcaklığı eksi yirmilerde şu anda. Yani <clears throat> eksi on dörde ulaştıkça, sıcaklık eksi yirmiden eksi on dörtlere, eksi on dörtlere ulaştıkça öyle söyleyelim, etil alkol erimeye başlayacak. İlk önce etil alkol erimeye başlayacak. Sıvı fazla olduğu için e, yer çekiminin etkisiyle de ortamı terk edecek. Ama su sıfır santigrat dereceye kadar katı halde kalacağı için şişenin içinde kalacak. Ve olayın sonunda da beyaz su kristallerini şişenin içinde göreceğiz. Alkolce daha zengin olan malzeme de kavanozumuzda birikmiş olacak. Şimdi bir müddet kendi haline bırakacağız.
Buz kütlesi şişenin ağzını tıkadığı için biraz yardım ediyoruz. Şişenin üst tarafları beyazlamaya başladı. Bakın şu yukarıdaki kısımlarda artık beyaz buz kristalleri ortaya çıkmaya başladı. Su buzu. Su kristalleri iyice ortaya çıkmaya başladı bir süre geçtikten sonra. Damlalar da sabit aralıklarla akmaya devam ediyor. Sona doğru yaklaştık. Şişenin içeriği beyazladı. Alkolce zengin olan kısım kavanozda birikti. Bu kadar bekletmemiz yeterli. Şişenin içeriği su buzuna dönüştü. Hemen hemen hepsi su buzuna dönüştü. Yani şişenin içinde ağırlıklı olarak su var. Kavanozun içinde de ağırlıklı olarak e, alkol var. Alkolce zenginleştirilmiş şarap da diyebiliriz, diyebiliriz o var. Bakın şişenin içeriği eksi dokuz buçuk derecede katı, e, çoğunluğu su. Çünkü sıfır santigrat derecede donar su. Kavanozun içi de eksi sıfır virgül beş derecede. Bu da alkol olarak fazla olduğunu, e, zengin olduğunu gösteriyor. Çünkü su olsaydı donuk olurdu arkadaşlar. İşlemimiz bu kadar. Değerli vaktinizi ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ederim. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol kazançlı günler dilerim. Hoşça kalın.